O kadar e, lafları süsleyerek, cilalayarak gelir ki sanki dosdoğru yolda zannedersin. Oysa onun altında o kadar gizemli, o kadar e, insanları yanlış yola saptıracak mesajlar var ki işte bunları anlayabilmek için Allah'ın gönderdiği şu e, Kur'an'ı doğru anlamak gerekiyor. Yani madem öyle beni azdırdığından dolayı insanları saptırmak için mutlaka senin dosdoğru yolunda, yani Allah'ın gönderdiği yol dosdoğru, vahiylerle çerçevesini çizdiği yol dosdoğru ama e, şeytanın ve iblisin Rabbani yoldan sapan insanların gittiği yolda yanlış yol. İşte bu yanlış yola hani e, e, insanların çoğunu saptıracağım diyor ya ve şu anda iblisin söylediği doğru değil mi? İnsanların büyük bir çoğunluğu o dosdoğru yoldan ayrılmış insanlar. Peygamberler geliyor, Allah'ın yolunu gösteriyor. İblis ve şeytanlar geliyor, Allah'ın yolunun dışında yol gösteriyor. Allah'ın yolunun dışında yollara giden insanlar çoğunlukta ama Allah'ın yolunda azınlıkta. Bu ne biçim lahana turşusu, ne biçim periz oluyor? İşte burada karar verme insanın elinde oluyor. Bak mesela o Cin suresinde hani biz göğü yokladık, onu güçlü koruyucularla kaplı bulduk. Kesinlikle onda bir çarpıklık, bir çelişki yok. Biz Allah'ın e, şu Kur'an'ını dinledik. Kesinlikle her şeyi doğru bir şekilde açıklamış. Ne zaman bir yanlışlık ortaya koysan onun yanlış olduğunu söyleyen başka bir surede, başka bir ayet e, bize şihap diye anlatıyor onu. E, bir şihap karşımıza çıkar diyor. Olay bu değil mi?
Evet.
Şimdi İsmail Hocam bir de burada diyor ki gerçekte biz dinlemek için Cin suresinde onun oturma yerlerinde otururduk. Şimdi oturma yerlerinde otururduk kavramı aynısını İblis de söylüyor. Ben onların e, dosdoğru yollarının üzerine pusu kurup oturacağım diyor. Şimdi burada iblisin davranışıyla cinlerin davranışı aynı. Bak her ikisi de insanların dosdoğru yolunun üzerine oturuyor. Bu ne anlama geliyor? Yani hakka karşı çıkıyor. İnsanları saptırıyor. Yanlış yapıyor. Bu, o zaman burada oturma başka bir ayette de oturanlarla cihad edenler, yürüyenler bir değildir diyor Allah katında. Yani oturma kavramını, kelimesini Kur'an negatif olarak, kötü yolda olma olarak kullanıyor. İşte bunu iblisin söylemlerinden, cinlerin söylemlerinden ve diğer ayetlerdeki oturma eylemleri üzerinden ortaya çıkartıyoruz.
Bir de şey var abi.
İşte
Evet. Özür dilerim. Buyurun abi.
tamam, buyur.
Sözünüzü kesmeyeyim.
Ee,
Abi o zaman o zaman ben bir daha size oturmaya gelmeyeceğim abi.
eyvallah. Ee, buyur İsmail Hocam.
Evet ya abi, ben şöyle de şey var. Hani e, şeytanın dosdoğru yolun üzerine oturmasını e, deme şeyi ifade ederken, Ali Rıza Hocam ifade ederken kafama şu geldi. Hani insanlara nasıl ki bugün işte demokrasi kendi kendini yönetme biçimidir. Bundan daha güzel bir yönetim biçimi olur mu gibisinden bir söylemler var ya abi.
Aynen öyle.
Bilmiyorsam Jacques Rousseau'nun muydu? Jacques Rousseau'nun şöyle bir tarifi vardı demokrasiyle ilgili. Çok hoşuma gitmişti. Yıllar önce okumuştum. Diyor ki demokrasi diyor faka e, konulmuş bir peynir, peynir mesabesindedir diyor.
Tuzak tuzak.
Evet.
Hani bir
Şimdi evet hocam. Yani cinleri de cinler de burada insanları saptırırken söylemlerini kendilerinin mükemmel bir e, yaşam biçimi olarak sunması olarak değerlendiriyor. Mesela komünizm ne diyor? Herkes eşit olacak. Ay ya ne hoş bir şeydir. Herkes eşit olacak. İşte demokrasi kendi kendini yönetme biçimidir. Kendi kendini yöneteceksin. Birileri seni yönetmeyecek gibi e, kavramlarla insanı saptırmaya çalışıyorlar.
saptırıyorlar.
Ben öyle algılıyorum. Yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum.
Bak mesela Kur'an şöyle diyor. Eğer siz çoğunluğa uyarsanız çoğunluk sizi saptırır diyor. Demokrasi de ne diyor? Çoğunluğun kabul ettiği hak, azınlığın kabul ettiği de batıldır. Allah böyle diyor. Demokratik insanlar da böyle diyor. Hangisi doğru?
Elbette ki yani tartışmasız bir Müslüman için tartışmasız e, Allah'ın dediği doğrudur.
Kim demokratım diyorsa bu Müslüman değildir. Bunu e, aklından hiç çıkarmamak gerekiyor.
Eyvallah. Şimdi ayete geri dönecek olursak, işte onların dosdoğru yoluna pusu kurup oturacağım. Cinler de diyor ki biz daha önce onların oturma yerlerinde otururduk. Fakat şimdi ne zaman böyle bir şey yapacak olsa bizi izleyen, bizi yakan bir şihap çıkıyor karşımıza diyor. Ee, yani burada oturma kavramı Kur'an negatif olarak kullanıyor. Hani ayetleri rahat anlatabilme, anlayabilmek açısından bunu söyleme ihtiyacı hissettim. O diğer sizin anlattıklarınızda insanların dosdoğru yolun üzerine nasıl oturuluyor? E bu tabii ki parayla oluyor, e, menfaatle oluyor, söylemlerle oluyor, eylemlerle oluyor, düzen kurarak, kavmiyetçilikle oluyor.
E, işte çeşitli izimler altında oluyor. E, bu her türlü yapılıyor yani. Ama Kur'an bunları bu ayetlerde özetliyor. Bunlar iblisin davranışları ve iblisin davranışlarını kabul eden, o yola giden insanların özellikleridir diyor. Onlar böyle yaparlar diyor. Yani bir ayetle formül olarak bize özetliyor Kur'an olayı.
Ya senin rengin siyah diye beyaz olanların yanına bindirmiyorlar insanları. İşte böyle otur, otur, <laughs> oturma yerlerine oturuyor, onları saptırıyor.
Evet Tahir Hocam.
Allah razı olsun Ali Rıza Hocam.
Allah cümlemizden razı olsun.
Peki arkadaşlar, ben telefon geldi, gitmem lazım. Görüşmek üzere inşallah.
Tamam.
Oldu hocam. Allah
Hayırlı.
Oldu.
kolaylık versin sana da.
Allah kolaylık versin.
Hayırlı akşamlar. Allah razı versin cümleten.
Oldu. Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.
Aleykümselam.
Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.